Bugün yeni bir Clash of Clans bölümüne daha karşınızdayım. Bugün ana hesabımızdayız. Fearless Game 35 hesabımızda ve 3 tane işçimiz boşta. Uzun zamandır böyle bu kadar boşta işçi bu hesabımızda görmüyorduk. Bu arada bugün troll bir olay yaşadım. Yani biraz yanlış okumuşuz. Sağlık olsun. Şu görev almıştım. Çok oyunculu savaşlarda toplam %300 yıkım oranı elde et diyordu. Ben çok oyunculu savaşlarda değil burada zannettim. Burada saldırılarımı yaptım. Şöyle göstereyim. Saldırı günlüğü. Üçünde hatta %200 oran aldık. 3 dakika önce, 6 dakika önce, 9 dakika önce. Ama görev burada değilmiş. Normal yerde oran almamız gerekiyormuş. Boşu boşuna şey yaptım. Onu alacağımı şuradan ne bileyim inşaatçı savaşlarının 4 çift top yok et, ne bileyim 2 saat kulesi yok et. Bu görevlerin hepsini yapardık da neyse sağlık olsun. Boşu boşuna biraz saldırmış olduk diyeceğim de yıldız bonusunu almış olduk. 2 tane yıldız bonusu aldım. Yan köyden saat kulesini kullandım. Bir de 3 tane yükseltme yapacağız bugün. 3 kahramanımız da boşta. Koruyucumuz 40 seviyede maxlandığı için koruyucuyu ilk öncelikle 8 milyon iksire yükseltmeye bırakıyorum. Ondan sonra şuradaki ganimet arabasını tatlı bir şekilde toplayabilirim. Ondan sonra diğer işçimle havanımızı 11. seviye yükseltmiştik. 12. seviye 7 güne yükseltmeye bırakıyorum. Şuradan şunları toplayalım. Şunu toplayalım. Buradan klan kalesini toplayalım. Sonra 10 milyon altınımız kalıyor. 10 milyon altına da şu havanı 11. seviye yükseltme bırakacağız. Çünkü daha bu 11 seviye havanları 12. seviye yapacağız. 12. seviyede zaten havanlarımız belediye binası 12'den max oluyor. Yani belediye binasının seviyesine yetişmiş oluyorlar açıkçası, kısacası yani. Tamamdır, büyücülerimiz 11'de kalıyormuş. Şu havanı da şöyle 11. seviyeye yükseltmeye bırakalım. Tamam. Şimdi biraz ganimet kasacağız. Normal saldırılarımızı yapacağız. Klan oyunları görevleri yaparız ondan sonra. Baktık burada işimiz biterse. Benim ordum ne alemde bu arada? 17 tane şeyim varmış, tamamdır. Bu arada siz de videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Halen abone değilseniz. Çünkü izleyen 4 kişiden 3'ü genelde abone değil. Bilginiz olsun. O yüzden bir abone olursan çok sevinirim. Beni desteklemiş olursun. 61-61 seviye. Bu arada kahramanlarımızın seviyesi gayet tatlı ve gayet güzel. Bu arada lig falan bitmiş. Reklamımı da yapayım, klanımızı göstereyim. Şöyle bir klanımız var. Gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu isminde etiketi bu şekilde gelmek isterseniz belediye binası 10 ve üstü arkadaşlarımız gelebilir diyeyim. Tamamdır. Biraz etkinlik olduğu için Valkürlü ve Melekli saldırı yapacağız. Meleği de kraliçe yürüyüşü yaparız. Zaten oran almaya çalışacağız. O yüzden kraliçe yürüyüşü biraz bu saldırılarda önemli olacak. Ben hemen sizin için ilk saldırı için köy bulup geleyim. Zaten ordumuz hazır gibi duruyor. Aynen öyle, ordumuz hazır. İlk saldırı için köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle bir köye saldırmayı deneyeceğim gibi duruyor. Ganimetini beğendim çünkü. Kartal topunu almamız lazım ama arkadaşımızın. Kraliçeyi sattırmamamız lazım. En sonki bölümde hatırlıyorsanız kraliçeyle biraz fazla cebelleşmiştik. Şöyle saldırıya ufaktan başlayacağım. Biraz oyun sesini kısalım.
Fazla bile attım bombacı oraya da kaç tane yetiyor hiç bilmiyorum bombacıların. Lütfen ya. Baba niye böyle yapıyorsun ki sen kraliçe? Ben cidden seni anlamıyorum. Neden ya? Neden? Hiçbir şekilde kraliçeyi istediğimiz yere sokamıyorum. Benim bu kraliçeyi istediğim yere yönlendirme yeteneğimi geliştirmem lazım. Kartal topu orada bir sarsıldı, fark ettiniz mi? Bir sinirlendi, uyanmasın bak. Sonra içimizden geçer maazallah. Bu bebek ejderhaya yaptırabildiğim her şeyi yaptıracağım. O kartal topunu al bebek ejderha lütfen. Aa, meleklerime vuruyor hain. Melek öldürdü mü la bu acaba hiç? Hain X'ye. Oran olarak alabildiğimizi almamız lazım da kraliçe içeri girmediği için işimiz çok zor. Özelliğini de kaybettik kraliçemizin. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Şu içeriye girse yemin ediyorum hava savunması kalmayacak köyde zaten. İndirecektik köyü. Niye böyle yapıyorsun? Ben anlamıyorum senin kraliçe. Bir kere de istediğimiz yere git be. Ki o kadar önünü açıyorum, bombacılar atıyorum, şey yapıyorum. Sen yine gidiyorsun dışarıdan dolanıyorsun ya. Ulan kraliçe. Neyse büyüler elimde kaldı. Kalsın bari. Orada da mega mayın çıktı. Neyse ben alabildiğim oranı almaya çalışayım da. Ganimetin zaten önemli bir kısmını almışız. Şu kara iksir sondasını almamız lazım. 3000 kara iksir var onda. Onu da alırız zaten. Tamam, ganimeti aldık da. %69, %70 yerine yani belki %100 de alabilirdik ama sağlık olsun. Yine verimli bir saldırı oldu. Hem ganimet açısından hem de %70'de kötü bir oran değil. Önemli olan zaten kara iksir. 6400 kara iksirimiz bizim için biraz değerliydi. Kaya balonu yerine keşke tomruk atar kullansaydım. O zaman kraliçenin girme ihtimali daha yüksek olurdu. Şöyle iki tane öfke basacağım. 5 tane dondurmamız kalacak. Tamamdır. Şuraya 5 valkür. 5 melek. Geri kalan bebeto ejder. Tamam, o 3 tane basılsın. Ya da şöyle 2 tane yapayım. Basılsın 2 tanesi de. Tamamdır. Sonraki saldırı için okey bence. Sonraki saldırı için köy bulup hemen geliyorum. Hadi bakalım. Kraliçeyi öğreneceğim. Yürüttüreceğim onu. Ne yapayım? Hadi bakalım.
Bize antrenman oluyor. Genel olarak biraz kupa düşmemiz lazım gibi duruyor. Çünkü köy bulması bayağı zorlaşmış. Neyse bu köye saldıracağım. Ganimeti güzel. Normalde neredeyse ganimeti olan köy bulamıyordum. Allah'tan bu köyü bulduk. Şimdiki bu köye nasıl bir saldırı yapacağımızı bir düşünelim. Düşündüm galiba. Bakalım kraliçe bizi yine satar mı acaba? Artık orasını göreceğiz. Kraliçenin mevzu bahis kararlarına kalmış bir durum. Birazcık. Şurada bir tane dondurma büyüsü Barbar Kral'a. Kartal topunu Barbar Kral'la falan da alabilirim. Ama bir şekilde almam gerektiğini biliyorum. Tamam sen bir don bakayım. Mega Mayın çıktı orada bir tane. O kartal topunu al bakayım. Çok iyisin. Belediye binasını da indirseydi var ya arada mükemmel olurdu. Yalnız dondurmamız kalmadı. Kraliçenin özelliğini saklamamız lazım. Tekli cehennemler çok can sıkar. O tekli cehennemler beni korkutuyor. Kraliçenin merkeze girmemesi hep bize çok zarar veriyor ama özelliğe gidecek kraliçemin. Ve ben o tekli cehenneme çok da bir şey yönlendiremedim şu an. Melek de gidecek o yüzden. Öfkeli bebek ejderha öfke atınca daha çok vuruyor mu ya? <laughs> Vuruyor galiba. Ya da aynı mı vuruyor? Aynı galiba. Neyse iyi bir oran aldık bu arada. Önemli olan yıldız değil oran zaten. Valla kraliçe merkeze girse bu köyden 3 yıldız da alırdık. Ama 3 yıldız almamıza gerek yok. 3 tane tower'ımız kaldı. Ganimetin tamamını aldık. İyi bir saldırı diyebiliriz. Hatta şu görevleri yaptıktan sonra bu arada donate için teşekkür ediyorum. Görevleri yaptıktan sonra büyük ihtimal şey yaparız. Bu arada buraya bomba eklemeyi unuttuk ya.
Görevleri yaptıktan sonra büyük ihtimal kupa düşeriz. Çünkü kupa düşmeye ihtiyacım var. Şöyle. Şuradan da 5 bombacı daha tamamdır. Ben sonraki saldırıyla hemen geliyorum. 2 saldırı daha yaparız şu ana köyümüze. 2 saldırı daha yaptıktan sonra zamanımız kalırsa şu yan köydeki inşaatçı üstündeki saldırılarımızı yaparız. 2 saldırı daha yapıp şu görevi bitirmek istiyorum. Hemen geliyorum sonraki saldırıyla sizin için köy bulup hemen geleceğim. Hadi bakalım. Evet, çok güzel ganimet olan bir köyde saldırıya devam edeceğiz. Hem de biraz ölü bir köy, hatta bayağı bir ölü köy. Burada bir tane cehennem kulesi ölü değil. Şuradaki şeyleri de, XL'leri de ölü. Tamamdır, gayet güzel bir köy bizim için. Öyle olması çok tatlı ve hoş oldu. Şimdi hava savunmasını almak için kraliçeyi sollu taraflı atacağım. Dikkatinizi çekerek söylüyorum. Şuraya barbar kralımı atacağım. Şuraya valkürlerimi atacağım. Abo. Kraliçem gitmiş, farkında değilim. Neyse, sağlık olsun, çok dert değil. Büyük ihtimal koruyucu halteri ona biraz fazla hasar verdi. Yalnız o hava savunmasını acilinden indir. Güzel. Şuraya bir tane kaya balonu. Orada 62 seviye bir kraliçe var. O anda biraz temkinli yaklaşmamız gerekecek. Bir tane duvar yıkıcı yeter mi? Yetmedi. Üçüncüyü atalım. Oradan klan kalemizden elektro çıkmış bu arada. Bir tane daha vur lan. Ah be. Çok yakındı. Şöyle iki yıldırımı okçu kraliçe atacağım. Bize fazla zarar verir diye düşündüğüm için. Şu hava savunmasını indirebilseymişiz şurada çok iyiymiş bu arada. Köyden en az %75 almak istiyorum bu arada. Hedef olarak. Minimum %75 lazım bize. Bu tekli cehennem gibi mi çalışıyor? Ben çok bilmiyorum ama. Daha çok çoklu cehennem galiba şu belediye binamız. Bir tane dondurma atayım. Öfke büyüsü bitecek çünkü birazdan. Kraliçenin konumu çok iyi bu arada. Çok tatlı bir yerde.
Şu dışarıyı da bebek ejderhalarımla temizleyeceğim. Son öfkemi burada kullanacağım. Kraliçemin daha hızlı bir temizlik yapmasını istediğim için. Duvar yıkıcıları iyi kullandık bu arada bence. Bayağı bir iyi kullandık. Güzel iş çıkardık. 28 saniye kaldı. 15 saniye. Alabildiğimizi alalım. Bebek ejderhaları biraz daha erken alsaydım çok daha iyiydi ama. Olsun. Yine %90'larda bir oran almayı başardık. Ganimetinde neredeyse tamamını aldık. Zaten altın ve iksir önemli değil. Kara iksirin tamamını almışız. 11.000 kara iksir, 900.000 ganimetimizi alıyoruz. Ve saldırımızdan ayrılıyoruz. Son bir tane daha saldırı yapacağız bu köyde. Şu görevi bitirmek amaçlı. Hem de etkinlikleri yapmış oluruz ufaktan ufaktan. Şunu şuraya atalım. Bir de şuradan gel bakayım. Birliklerden şu bebek ejderhayı en sona at. Etkinlikleri yapıyoruz bir yandan. Şu etkinlikleri de 5'e tamamlamaya çalışacağız. Geri kalanını video dışında zaten tamamlarım. Hemen sonraki saldırıya geliyorum. Son bir saldırımızı daha yapalım. Son saldırımızı yaptıktan sonra diğer saldırılarımı bir tane de köyden saldırı yapabilirim diye düşünüyorum. Vaktimiz kaldığı kadarıyla hemen köy bulup geliyorum. Hadi bakalım. Evet, şöyle tadından yenmez böyle köy daha buldum hemencik. Şimdik. Şöyle başlayacağım. Şuraya bir tane bebeto. Aşağıya gider diye umut edeceğim. Gitmezse de çok dert değil, yine ölü bir köy. Hava savunmaları önemli bizim için köyün. Ve kraliçeyle güzel bir temizlik yapacağız zaten. Aslında kraliçeyi şuradan içeri soksak gayet nice olur bence. Eğer sokabilirsek. Ki girer artık diye düşünüyorum oradan. İçeriye doğru. Kraliçenin içeride dolaşması her türlü bizim faydamıza. Şu sol tarafa da Barbar Kralı yollayacağım. Kraliçenin biraz ilerlemesini bekliyorum. Hem melekler Barbar Kral'a gitmesin hem de Barbar Kral sola gitsin diye. Biraz bekliyorum.
Barbar Kral ve ahalisi şu duvara saldırmayı tercih ettiler. Garip bir tercih ama olur. Sorun değil. Oradan dönerler şuradaki hava savunmasına. Şurada bir tane öfke büyüsü işime çok yarayacak. Kraliçeyle karşılaşacağız çünkü. Barbar Kralımın özelliğini basıp şuraya kaya balonu atacağım. Şuraya bir tane temizlik için bundan atacağım. Süreden yememek amaçlı hızlı bir temizliğe girişiyorum. Geri kalan bebetolarımı da atacağım. Bebetolarımı bir öfkelendiriyorum. Dondurma büyümü atıyorum. Bir tane daha dondurma büyümü atıyorum. Kraliçemin özelliğini basıyorum. Güzel bir şekilde köyümüzü üçlemeyi başaracağız. Gayet tatlı. Güzel bir saldırıydı. 31 kupa aldık. Biraz fazla kupa aldık ama çok güzel de tatlı bir ganimet de aldık yani. Şimdi yeni mücadele. Buradan bence 4 tane çift top alabiliriz diye düşünüyorum. Direkt aldım. Bir dakika, orada 1500 mü yazıyordu? Tamam, bunu video dışında yapacağım. Süper duvar yıkıcı görevini video dışında yapacağım. Şöyle hatta 25.000 kare iksiri vereyim. Şöyle orduyu tekrar basacağım. Şuradan 5 tane bombacım vardı ya. Onu bir tane süper duvar yıkıcı yaptım. Bir tane de normal duvar yıkıcı yaptım. Gayet tadından yenmez. Şu bağışları da halledeceğim. Ordularım basılsın. Şimdi bir tane şurada saldırı yapalım. Hemen çift top alma görevimiz var. Ondan sonra videoyu sonlandırırız diye düşünüyorum. Adam X'yi almış. İlk kez X'yi göreceğim bu arada. Bu karaya bakıyor galiba. <clears throat> İlk kez X'yi görüyoruz. Biraz yükselmişiz galiba. O kadar fazla full yıldız çekince rakiplerimize sağlamlaşmaya başladı gibi. Neyse, iki tane çift topu zaten burada arkadaşımızın. Yani şu lav püskürtücüyü devin target'ını alamamamız çok kötü oldu. Amacım oydu aslında devle ama sağlık olsun. Lav püskürtücü çünkü cadılara güzel hasar verebiliyor. Ama level'ı düşük olduğu için çok muazzam hasarlar çıkartmadı Allah'tan.
Güzel. X'yi de şeye targetlandı. Gayet güzel bir şekilde bu köyden 6 yıldızımızı alırız bu arada. Benim düşüncem o yönde. 6 yıldız geldi yani. Gayet tatlı, hiçbir cadımızı da kaybetmedik. Kahramanın özelliğinde iki tıkta basmaya çalışacağım. Bastım iki tıkta, canı full bir şekilde. 5 cadımız 4'ü özelliği durur şekilde diğer köye saldırımıza geçeceğiz. Burada da bu arada şeyi almayı düşünüyorum çok yakın zamanda. İkinci takviye kampını önemli çünkü. Böyle bir küçük saldırıya başlayalım bakalım. Bu öfkelenmiş bak, kahramanda şey var. Yeni belediye atladıysa ya da iksir kullandıysa olabilir. Şu an güzel bir temizlik yapıyoruz. O duvarı almamız lazım. Çok güzel. 5 numaralı cadımın özelliğini basıyorum. Buradan devimi yolladım. Böyle cadılarımın özelliğini basıyorum. Hava mayını bir tane vurdu oraya ama dert değil. Her türlü 6 yıldız alacağız bu köyden ya. Kaçarı yok. Köyden 6 yıldız alınacak. Dediğimiz gibi kaçarı yok. İlk saldırımız çünkü çok olumlu geçti. İkinci saldırıyı muazzam iyi oynamadık ama muazzam iyi oynamamıza gerek yoktu. İlk seviye olmasına rağmen arkadaşımızın köyünü yine 6 yıldız %200 oranla almayı başarıyoruz. Bu hesapta yan köyde artık biraz adam oluyor hesabımız. Hem cadımızın seviyesi 18 hem kahramanımız 24, devimiz 16 falan. Güzel işler çıkartıyoruz yani 5 saldırıdır. Fullüyoruz gördüğünüz üzere. Şu saldırıyı göstereyim. Hatta 6 saldırıdır. %200 almayı başarıyoruz. Savunmada da rakiplerimizin zor olduğu saldırılar oluyor. Böyle böyle ufak ufak kupa yükseliyoruz. 3181 olmuşuz. Eskiden 3000 bandındaydık. Yaklaşık 200 kupa gibi bir yükselmemiz mevcut. Daha da artacaktır. Bu 4000'leri görürüz ileride hesabımız max'a doğru gittiği zamanlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ben video dışında hesabı geliştirmeye, savaş yapmaya vesaire devam edeceğim. Ama videoyu size yetiştirmek için bu video bu kadar olsun bugünlük. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın 18.00'da yeni bir Clash of Clans videosuyla görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.